Başla.
Başlıyorum.
Ah be ya sana çok yanlış oldu. <laughs> bir sıfır.
Evet.
Tamam. Başla.
Olmuyor.
bir iki sıfır.
Evet. Tamam. Aç sen. Başlıyoruz.
Başla.
Başla.
Doğru.
Evet. Tebrik ederim.
Tamam.
Aç.
iki bir.
Hoş. Evet. Aç.
Başla. üç bir. Tebrik ederim. iki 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 iki. Tamam, iki iki.
Öf be! <laughs> Nasıl gördün?
<laughs>
Tamam.
Alan kazanır.
Tamam.
Hadi. Evet. Başla. üç bir. üç iki tebrik ederim.
İki.